Fortunato'nun beni inciten binlerce hareketine dayanabildiğim ölçüde katlanmışımdır. Ama işi onurumu kıracak sözlere vardırdığında öc almaya yemin etmiştim. Ruhumun doğasını kavramış olan sizlerin de anlayabileceği üzere karşısına geçip onu açıkça tehdit etmedim elbette. Eninde sonunda intikamımı alacaktım. Bu kararım kesindi. Kesinliği biraz da muhtemel bir tehlikeyi dışarıda bırakmayı istememden kaynaklanıyordu. Sadece onu cezalandırmakla kalmamalı, kendim de ceza almadan yapmalıydım bunu. Bir yanlışın düzeltilmesi için onu düzeltene de kötülük gelmemiş olması gerekir. Hem sonra yanlış yapan, yanlışı düzeltenin kendinden öc aldığını anlamazsa o yanlış düzeltilmiş de sayılmaz. Ne sözlerimle ne de hareketlerimle Fortunato'nun iyi niyetimden kuşkulanmasına neden olacak bir şey yapmadığım iyice anlaşılmalıdır. Eskisi gibi yüzüne gülmeye devam ettim. İşini nasıl bitireceğimi düşünerek gülmekte olduğumu fark etmedi. Gerçi şu Fortunato bazı konularda korkuyla karışık saygı beslenecek bir adamdı. Ama onun da zayıf bir noktası vardı. Şaraptan çok iyi anladığını söyler, bununla da övünürdü. Gerçek bir sanatçı ruhu taşıyan İtalyanların sayısı azdır. İlgilenir göründükleri şeyler karşısındaki coşkulu tavırları genellikle o anki gidişe ayak uydurmak, fırsatlardan yararlanmak içindir. O tavırları İngiliz ve Avusturyalı zenginlere hoş görünmek için bilerek takınırlar. Tablolar ve değerli taşlar konusunda Fortunato da kendi yurttaşları gibi şarlatan olabilirdi. Ama eski şaraplar konusunda inandırıcı bir içtenliğe sahipti. Benim de bu alanda ondan aşağı kalır yanım yoktu hani. İtalyan şarapları ve ürünün yılı konusunda ben de epey bilgiliydim. Fırsat buldukça bol miktarda da şarap satın alırdım. Karnaval günlerinde, çılgınlıklarının doruğa çıktığı bir akşam, karanlık basmak üzereyken arkadaşıma rastladım. Epey içmiş olduğundan aşırı bir sıcakkanlılıkla yanıma yaklaştı. Üzerini sımsıkı saran, rengarenk, çizgili bir elbise giymiş, başına koni biçimli, çıngıraklı bir şapka takmıştı. Onu gördüğüme öyle sevinmiştim ki, elini hiç olmadığı kadar içten sıktım. "Sevgili Fortunato," dedim, "sana rastlamam ne büyük şans. Bugün ne kadar da iyi görünüyorsun. Elime bir fıçı şarap geçti. Amontillado olduğunu söylediler. Ben bu konuda kuşkuluyum." "Nasıl?" dedi. "Amontillado mu? Bir fıçı mı? Olamaz. Hem de karnaval ortasında."
Doğrusu kuşkuluyum diye tekrarladım. Üstelik sana danışmadan hakiki amontillado fıçısına verilecek paranın tamamını ödemek gibi bir aptallık yaptım. Ortalarda yoktun. Ben de bir başkasına kaptırırım diye korktum. Amontillado. Kuşkuluyum. Amontillado. Bu kuşkudan kurtulmak istiyorum. Amontillado. Senin işin vardır diye Lucchesi'ye gidiyorum. Şaraptan anlayan biri daha varsa o da Lucchesi'dir. Herhalde söyler bana. Lucchesi Amontillado'yu Sherry'den bile ayıramaz. Yine de bazı budalalar onun bu alanda senden aşağı olmadığını söylüyor. Hadi gidelim. Nereye? Senin mahzene. Hayır dostum. Senin iyiliğinden yararlanmak istemem. İşin olduğu belli. Lucchesi, hiçbir işim yok. Hadi gel. Hayır dostum. İşinin olup olmamasını bir yana bırak. İyice üşümüş olduğun anlaşılıyor. Mahzenin rutubeti dayanılacak gibi değil. Duvarlar güherçile kaplı. Olsun, yine de gidelim. Üşüttüğüm falan da yok. Amontillado ha. İyi yutturmuşlar sana. Lucchesi'ye gelince o Sherry'yi Amontillado'dan ayıramaz. Fortunato bunları söylerken koluma girmişti. Siyah ipekten bir maske takıp bir pelerine sıkıca sarıldım ve beni köşküme doğru sürüklemesine sesimi çıkarmadım. Hizmetçiler evde değildi. Karnaval şerefine eğlenmek için sıvışmışlardı. Onlara sabaha kadar eve dönmeyeceğimi söylemiş ve hiçbir yere ayrılmamalarını da sıkıca tembihlemiştim halbuki. Bu emirlerin işe yaramayacağını, daha arkamı döner dönmez hepsinin ortadan yok olacağını da biliyordum. Duvardaki yuvalarından iki meşale çıkarıp birini Fortunato'ya verdim. Birbiri içine geçmiş odalardan ilerlerken eğilerek ona yol gösterdim. Derken mahzene giden kemerli geçide ulaştık. Dönerek inen yüksek bir merdivenden inerken arkamdan dikkatli gelmesini söyledim. Nihayet merdivenin sonuna vardık ve Montresorların mezarlarının bulunduğu nemli toprak zemin üzerinde yan yana durduk. Arkadaşım dengesiz yürüyor. Yürüdükçe de şapkasındaki çıngıraklar ötüyordu. Fıçı, dedi. Az ileride, dedim. Ama şu mahzenin duvarlarında parıldayan beyaz örgülere bak önce. Bana döndü ve sarhoşluk gözyaşlarını damıtmış olan buğulu gözlerini dikti. Güherçile mi? Diye sordu sonunda. Güherçile diye yanıtladım. Ne zamandır böyle öksürüyorsun?
Zavallı arkadaşım bir süre yanıt veremedi. Önemli değil, dedi sonunda. Gel, dedim kararlı bir tavırla. Geri dönelim. Sağlığın daha önemli. Sen zengin, saygıdeğer, beğenilen, sevilen birisin. Mutlusun. Ben de öyleydim bir zamanlar. Eksikliği hissedilecek bir adamsın. Benim için olsa önemli değil. Geri dönelim. Yoksa hastalanacaksın. Böyle bir şeye vesile olmak istemem. Hem Lucchesi var. Yeter, dedi. Öksürdüğüme bakma sen. Bir şeyim yok. Öyle öksürükle ölmem ben. Doğru, doğru diye yanıtladım. İnan bana, seni gereksiz yere korkutmak niyetinde değildim. Ama bütün önlemleri almalısın. Şu medak şarabından birer tane içersek bizi rutubete karşı korur. Bunu söylerken toprağın üzerindeki uzun şişeliklerde duran şaraplardan birini alıp boynunu kırdım ve iç diyerek ona uzattım şarabı. Ya onur tümceniz, nemo me impune lacessi. Şişeyi istekle dudaklarına götürdü. İçmeden önce dostane bir şekilde başını salladı. Çıngırakları öttü. Şerefe, dedi. Çevremizde yatan şu ölülerin şerefine. Ben de senin uzun ömürlü olmana. Tekrar koluma girdi. İlerledik. Bu mahzen, dedi, epey genişmiş. Montresorlar büyük ve kalabalık bir aileydi diye yanıtladım. Armanız nasıldı? Unutmuşum. Gök mavisi bir tarlada altın rengi büyük bir insan ayağı. O ayak topuğa dişlerini geçirmiş kızgın bir yılanı eziyor. Peki ya ailenin onur cümlesi ne? Bana hakaret eden cezasız kalmaz. Güzel, dedi. Şarap gözlerinde parladı ve başındaki çıngıraklar yine öttü. Medak bana da keyif vermiş, içimi ısıtmıştı. İçleri kemik dolu duvarlar boyu dizilmiş fıçı ve damacanaların arasından mezarlığın en ücra köşelerine doğru ilerledik. Adımlarıma yine ara verdim ve bu kez Fortunato'nun kollarından birini dirseğinin üzerinden tutacak kadar ileri gittim. Güherçile, dedim, bak gittikçe artıyor. Duvarlardan yosun gibi sarkıyor. Nehir yatağının altındayız. Nem damla damla kemiklerin arasından sızıyor. Gel, çok geç olmadan geri dönelim. Senin öksürük önemli değil, dedi. Biz devam edelim. Ama önce bir medak daha. Bir tane degrave şişesi kırıp uzattım ona. Bir dikişte bitirdi. Gözlerinde ateşli bir parlama belirdi. Güldü ve anlam veremediğim bir el hareketiyle şişeyi havaya fırlattı.
Şaşkınlık içinde ona baktım. El hareketini tekrarladı. Gülünç denebilecek gariplikteydi yaptığı. Anlamıyorsun, dedi. Hayır, dedim. O zaman sen kardeşlikten değilsin. Nasıl yani? Mason değilsin. Evet, onlardanım, dedim. Evet, evet. Olamaz. Sen bir mason ha? Mason ya, diye cevap verdim. Bir işaretle kanıtla öyleyse, dedi. İşte bu, dedim pelerinimin altından bir mala çıkararak. Şaka yapıyorsun, diye bağırarak birkaç adım geri sıçradı. Hadi gidip şu Amontillado'yu görelim. Tamam, öyle olsun, dedim. Malayı pelerinimin altına geri koyarak yine kolumu uzattım. Amontillado'yu aramak üzere yolumuza devam ettik. Bir dizi alçak kemerin altından geçip aşağıya indik. İlerledik. Tekrar aşağı indik. Derin bir mahzen odasına vardık. Buranın havası çok kötü ve ağırdı. Bu yüzden meşalelerimizin parlak alevi bile azalmıştı. Mahzenin uzak ucunda bir başka daralan bölüm vardı. Duvarları Paris'in büyük yeraltı mezarlıklarındaki gibi üst üste tavana kadar yığılmış insan kalıntılarıyla doluydu. İçeride kalan bu bölümün üç duvarı sözü edilen biçimde düzenlenmişti. Dördüncü duvardan çıkartılıp atılan kemikler ise toprak zemine saçılmış, bir kısmı belli bir noktada kümelenerek tümsek oluşturmuştu. Duvarın kemiklerden boşalan kısmında oluşan bir iç hücre daha görmüştük. Derinliği yaklaşık 1,5, eni 1, yüksekliği ise 2-2,5 metre kadardı. Belli bir kullanım amacı için yapılmışa benzemiyor, yalnızca mezar yerinin tavanını tutan iki büyük destek girişinin arasındaki bir boşluktan oluşuyordu. Arkasındaki duvar yine mezarlığı çevreleyen sağlam granit duvarların aynısıydı. Fortunato elindeki alevi sönmüş meşalesini kaldırarak oyuğun içini görmeye uğraştı. Ama çabası boşunaydı. Zayıf ışık dip kısımlarını görmemizi engelliyordu. "Yürü," dedim. "Amontillado burada, içeride." Lucchesi'ye gelince, "Zır cahilin tekidir o," diye sözümü kesti. Bu arada birkaç adım da ilerlemişti. Ben de peşi sıra gittim. Bir anda oyuğun sonuna varmış, kayaya toslayıp da ilerleyemediğini anlayınca aptalca bir şaşkınlık içinde kala kalmıştı. Hiç vakit kaybetmeden onu granite zincirleyiverdim. Duvarda yatay olarak aynı hizada, birbirinden yaklaşık 60 santim uzaklıkta iki demir halka bulunuyordu.
Birine kısa bir zincir, öbürüne de bir asma kilit takılmıştı. Zinciri beline dolayıp ona kilidi vurmak birkaç saniyelik işti. Anahtarı çekip alarak gerisin geri oradan çıktım. Elini duvara sürsene dedim. Her yer güherçile içinde. Doğrusu çok rutubet var. Bir kere daha ve yalvararak rica ediyorum geri dönmen için. Hayır mı? Öyleyse mutlaka seni bırakıp gitmem gerek. Ama öncesinde seni rahatlatmak için elimden gelen her türlü özeni göstermeliyim. Amontillado diye bağırdı ansızın. Henüz şaşkınlığı geçmemişti. Doğru diye yanıtladım. Amontillado. Bunları söylerken az önce sözünü ettiğim o kemik yığınının arasına dalmış çalışıyordum. Kemikleri eşeleyip sağa sola atarak altlarındaki bir miktar yapı taşı ile harcı meydana çıkardım. Bu malzemeyi kullanarak malamla oyuğun giriş kısmını hızla duvar örerek kapatmaya başladım. Duvarın birinci sırasını bitirmiştim ki Fortunato'nun ayılmakta olduğunu gördüm. Bunun ilk belirtisi oyuğun derinlerinden gelen kısık ve iniltiye benzer çığlıktı. Sarhoş bir adamın bağırışı değildi bu. Ardından uzun bir sessizlik oldu. İkinci taş sırasını bitirdim. Üçüncüyü, sonra dördüncüyü çıktım. O sırada zincirin hışımla sarsıldığını duydum. Zincir sesi birkaç dakika sürdü. O sırada ben de tadını çıkararak dinlemek için çalışmayı bırakıp kemiklerin üzerine oturdum. Sonunda şakırtılar yatışınca malayı tekrar elime alıp hiç ara vermeden 5. 6. 7. sıraları bitiriverdim. Duvarın yüksekliği neredeyse göğsümle aynı hizaya yaklaşmıştı. Yine durdum. Meşaleyi kaldırıp duvarın üzerine tuttum. İçerideki şeklin üzerine zayıf ışık çizgileri düşmüştü. Zincire vurulmuş şeklin boğazından birbiri ardına çıkan yüksek, tiz çığlıklar sanki beni geri itmişti. Bir an duraksadım, ürperdim. Kılıcımı kınından çıkarıp oyuğa doğru hamle yaptım. Sonra bir an düşününce kendimi toparladım. Elimi mezarların sağlam taşlarına dayadım. Tatmin olduğunu hissettim. Yeniden duvara yaklaştım. Çıkardığı yaygaraya, feryatlara karşılık vermeye başladım. Bağırışlarını yankı gibi geriye yansıtıyordum. Ona yardım ettim. Onunkilerden daha güçlü ve uzun süren çığlıklar attım. Onun bağırışlarını bastırdım. Böyle davranınca gürültücünün sesi yavaş yavaş kesildi. Gece yarısı olmuştu. İşim sona ermek üzereydi. 8. 9. 10. sıraları da tamamlamıştım.
11. Sonuncu sıranın da bir bölümünü bitirmiştim. Yerine yerleştirilip sıvanacak bir tek taş kalmıştı. Onu kaldırmaya çalışıyordum. Kaldırıp yarı yarıya yerine soktum. Ama tam o sırada oyuğun içinden sinsi bir kahkaha yükseldi. Saçlarım dimdik oldu. Bunun arkasından insanı acındıran bir ses duyuldu. Soylu Fortunato'nun sesine hiç benzemiyordu. Şunları söyledi. Evet, Amontillado. Ama geç olmuyor mu? Bizi beklemezler mi köşkte? Lady Fortunato ile ötekiler. Hadi gidelim artık. Sonra yine ha ha ha. Doğrusu çok güzel bir şaka. Kusursuz bir şaka. Köşkte kahkahalarla güleceğiz buna. Ha ha ha. Şarabımızı içerken diye bir ses duyuldu. Amontillado'yu dedim. Ha ha ha. Evet, Amontillado'yu. Ama vakit geç olmuyor mu? Bayan Fortunato ve diğerleri köşkte bizi beklemezler mi? Hadi gidelim artık. Evet dedim. Hadi gidelim artık. Tanrı aşkına Montresor. Evet dedim, Tanrı aşkına. Ama bu kelimelere bir cevap gelmesini boşuna bekledim. Sabrım tükendi. Yüksek sesle bağırdım. Fortunato! Yanıt yoktu. Bir daha bağırdım. Fortunato! Yine yanıt yoktu. Delikten bir meşale sokup içeri düşürdüm. Karşılık olarak yalnızca çıngırakların sesi geldi. Mezarlardaki rutubet yüzünden yüreğim sıkışmaya başladı. İşimi bir an önce bitirmek için acele ediyordum. Son taşı da yerine yerleştirip sıvadım. Yeni duvarın önüne kemiklerden yapılma eski duvarı yeniden ördüm. Yarım asırdır hiçbir faninin eli bozmadı onları. Huzur içinde yatsın.